Merhaba, iyi günler. 13 Ocak 2025. Güzel, yağmurlu, harika bir gün. Sabahattin Ali. İnternette güzel araştırmalar, güzel bilgiler, kitapla ilgili, Sabahattin Ali ile ilgili anılar var. Yavaş yavaş okuyorum. Kitaplarını da tanıtıyorum. Uzun yıllardır da Sabahattin Ali, Ömer Seyfettin, Kemalettin Tuğcu, bunları da bazen dönüp dönüp okuyorum. Sakın tepenize bir sırça köşk kurmayınız. Ama günün birinde böyle bir sırça köşk kurulursa onu yıkılmaz, devrilmez bir şey olduğunu sanmayın. En heybetlisini tuzla buz etmek için 3-5 kelle fırlatmak yeter. Sırça Köşk'ten. Şimdi emeği geçenlere teşekkür edeceğim bir kitap. Değerli yazarlar, şairler, kitap yazanlar, lütfen bu yaprakta, bu sayfalarda emeği geçenlere yer veriniz. Kapak düzeni, fotoğraf, hazırlayanlar, editörler, yayıncılar, tasarımcılar, hepsine, değerli insanlara teşekkür edelim. Yazan Sabahattin Ali, Sırça Köşk. Editör Mehmet Ali Çatal. Kapak resmi Mehmet İlhan. Tasarım Kadir Türkmenoğlu. Emeği geçen sanatçılara, yazarlara, emekçilere, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben çok küçük yaşlarda akrabam Sedat İzgin dolayısıyla matbaacılıkla tanıştım. Arkadan Ceyhun Genç'ten, İzmir Matbaacılar Odası Başkanı. Onunla uzun yıllar Halk Evi'nden 1970'lerden 80'lerden 2025'e dostluklarımız kuruldu. Emre Basın Evi'nin babasıyla bir ömür matbaada, takvim işlerinde, afişte, parti tanıtım kağıtlarında, milletvekili, belediye başkanı, meclis üyesi tanıtım kitaplarında, broşürlerde, afişlerde hep çalıştık. Matbaacılık şekil değiştirdi hızla.
İzmir'de bir matbaacılar çarşısı vardı. Turgutlu İşhanı'nda. Çarşının içi matbaacı doluydu. Kemeraltı'nın sağı solu Kestelli, Basmane'ye doğru ve sonra şehrin dışına sanayi artınca kısa Çiğli'ye, Gıda Çarşısı'na, Pınarbaşı'na pek çok yere matbaacılar, Urla bu tarafa dağıldı. Matbaacılık dünyanın en değerli mesleklerinden bir tanesidir. Emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kitap yazalım. Kitap yazalım, evet. Yanlışları ve doğruları yazalım. Bazı dostlarım, bazı arkadaşlarım mükemmel kitabın peşinde giderken yaşları 75-80 oldu. Hiç kitap çıkaramadılar. Bazıları da yolda hakka yürüdü, öldü, Allah rahmet eylesin. Yine kitap çıkaramadılar. Hiç çıkaramamaktansa bir tane hatalı kitap çıkarmak, yanlış kitap çıkarmak daha iyidir. Portakal. Vapur Doğu Akdeniz limanlarından birine yaklaştığı zaman ortalık kararmaya başlamıştı. Bu yeni Türkçe. Bir kelime başlıyor ve bitiyor. Bazı yazarlarımız 1800'lerde, 1900'lerde yani 19. yüzyılda, 20. yüzyılda bir sayfa bir yazardı. Bir paragraf olurdu. Bir başlardı yukarıdan aşağıya. O Dostoyevski gibi, işte Rus edebiyatı gibi öyle yukarıdan aşağıya. Yani okusan bir sanatçı olarak, tiyatro sanatçısı, ses sanatçısı olarak bu işe emek vermiş bir aydın olarak ciğerlerin yorulur, nefesin yetmez. Ama nokta hemen geliyor burada, hoşuma gitti. Güneşin biraz evvel battığı, denizle bulutların birbirine karıştığı yerde katmer katmer turuncu yığınlar. Bunun karşısında Torosların üzerinde ise karlı tepeleri saran al al tüller vardı. Vapur kısa, kalın bir şeydi. Kıçı pek suya batmış, burnu pek havada kalmış gibi yürüyordu. 55 yaşındaki makine kendisiyle aynı yaşta olan tekneyi sıtmaya tutulmuş gibi zangır zangır titretiyordu. Yarım asırdan beri fırçalanıp silinmekten yarı yarıya incelmiş ve aralarındaki zifti dökülmüş olan güverte tahtaları sıcakta yan yatıp hızlı hızlı soluk alan sıska bir köpeğin kaburgaları gibi kımıldayıp duruyordu. Evet. Burada yazarın bir gözlemi var. Tebrik ediyorum. Tahtaların arasına denizcilikte burada söylediği gibi Ne konuyor? Zift. Evet, katran, zift. İzmir Atatürk Lisesi yazın ne yapıyor? Öğrenciler evlerine gitti mi? Okullar kapandı mı? Bütün tahtaları tahta kurularına karşı ve yılların direncine karşı mazotlarlar. Hemen. Haziran öğrenci çekildi mi? Sınavlar bitti mi? Mazotlarlar. Bol mazotla. Pencereleri açarlar ki Eylül'e öğrenciler geldiği zaman mazot kokusu kokmasın diye. Yaz sıcağında o buhar, o yaz sıcağı o mazotun kokusunu uçurur. Ama o kalıcı mazot taban tahtalarına uygulanır. Bir saatten beri dümen vardiyası tutan vinççi İsmail, bacakları bir arşın kadar birbirinden ayrı, çıplak ayakları deve tabanı gibi sımsıkı güverteye, elleri dümene, gözleri limana yapışmış, hiç kımıldamadan duruyor. Ne anlıyoruz veya ne anlamamız lazım? Bu gemideki personel demek ki sınırlı. Dümeni tutanın kelime nasıl şöyle diyor. Bir saatten beri dümen vardiyası tutan vinççi İsmail. Yani dümen vinççi İsmail. Vinç nerede olur? Geminin üstünde olur. Mal alırsın, mal indirirsin, yükleme yaparsın. İskeleden gemiye, gemiden iskeleye. Arabaya veya toprağa veyahut da limana, neyse. Yani görevin o ama dümendesin. Personel demek ki sınırlı. Hemen hemen onu denizci olarak anladım yani. Dikkatli okuyucu da denizci olmasa da bunu anlar yani. Görenler onun sanki nefesi kesilmiş bir halde çok mühim bir hadiseyi, mesela karşıda taş evlerinin camları parlayan şehrin bir infilakla uçuvermesini yahut denizden büyük bir canavar çıkıp gemiyi birden yutuvermesini beklediğini sanırlardı. Şimdi şöyle olur. Dışarıdan açık denizden limana doğru gelirken eğer güneş ışınları diyelim ki limanın durumuna göre sabah ışını veya akşam güneş batmaya yakınsa vuran ışıklar böyle camlar oynar. Sen tekneden, gemiden, vapurdan şehri öyle görürsün yani. Kordonunu, limanını, limanın birinci caddesini geriye doğru eğer tepeler varsa tepelere doğru olan camlardaki kırılmayı, akşamın kırılmasını görürsün. Güneş ışınlarını.
Halbuki hiç de böyle büyük büyük şeyler düşündüğü yoktu. O İstanbul'da Beşiktaş'ın arka mahallelerinin birinde bıraktığı mini mini bir şeyi 15 gün evvel bu son sefere çıkacakları gün doğan oğlunu düşünüyordu. Denizcilik böyledir. Aylarca gidersin, gelemezsin. Gelirsin, aylarca iş bulamazsın. Başka ülkelere gidersin. Kendi ülkendeki haberlerden uzaklaşırsın. Geldiğinde kısa sürede yüzlerce haber sana ulaşır. Sen yorumlamakta şaşırırsın. Ona geçen sene Şile taraflarından İstanbul'a motorla mangal kömürü getirirken boğulan babası Musa Kaptan'ın adını koymuştu. Şimdi kendi kendine ağzını kımıldatmadan mırıldanıyordu. Evet. Bazı adalarda, bazı ilçelerde mangal kömürü olur. Gider onu kaptanlar, gemiler, denizciler yükler getirir. Mermer olur. Ağaç, çam ağacı, beden, gövde olur, yük olur eskilerden. Keçi olur, oğlak olur. Tuz olur geçmiş yüzyıllarda. Bakır, bakırın levhaları olur, bakırın çanakları olur. Eskilerden insanlar olur. İnsanlarla ilgili ev eşyaları olur, yorganlar. O ülkelere götürmek istediği, o ilçelere, o adalara götürmek istediği malzemeler olur. İnşaat malzemeleri olabilir. Evle ilgili kazanlar, kovalar, her şey olabilir. Canlı hayvan olabilir. Vapurlarda taşınırdı. Canlı hayvanlar ambara indirilirdi. Onların samanları olur, yemleri olur, yolda suları olur, kovaları. Evet. Bu kitaplar derin tecrübe için, okumak için, kendimizi aydınlatmamız için, yorumlamamız için, hayatta derinlik kazanmamız için önemli. Yoksa olaylar her zaman olay. Lahana her zaman lahana, pırasa her zaman pırasa. Masa her zaman masa, sandalye her zaman sandalye. Ama değişen insan. Bilenle bilmeyen bir olur mu iş diyor. Okuyanla okumayan arasında dünya yüzeyinde uçurumlar vardır. Okuyacağız. Okuduklarımızı özümsedikten sonra, biriktirdikten sonra tutup kendimiz de kitaplar yazacağız. Tarihe, insanlığa örnek olacağız. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Sağ olun, var olun. İyi günler.